Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle keskin nişancı modunda oynayacağız. İnşallah güzel bir maç çıkarırız. Ee, One Man Squad tabii ki de. Hızlıca bir silah bulmam gerekiyor. Of, Kubo'yu severiz. Kubo'yu çok seviyorum. Bayağı iş göreceğini düşünüyorum. Ee, rushlayacak. Evet. Ya öyle bakma ya. Öyle bakma, ben sana kıyamam. Bir saniye bak. Ah be. Ya şu sekiz x değil de şunu bir dört x'e çevirsek. Var mı arkadaşınız? Ben bu ikisini gördüm sadece. İyi o zaman. Thank you arkadaşlar, güzel maçtı. Ee, şu sargı bezlerini alayım. Tamam, devam edelim. Ee, şu altı x var. Tamam. Aynen, bir ses aldım. Oo, bir değil iki tane ses aldım. Çok iyi oynadın. Abi şu sargılara basarsak. Başka kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Gatka tarafında adam olabilir. Bir saniye kastı. Ee, birisini gördüm sanki, dur bir saniye şöyle. Heh. Abi o nasıl kafaya gitmedi ya? Oha! Abi nasıl kafaya gitmiyor bu? Çıldıracağım. Abi birisi de iki tane hediye atmadı. Abi ne cins bir takım lan bu. Geber abi. I am sorry. Tamam. Aha gördüm. Diğerini de gördüm. Heh. Aha gördüm. Abi reload'da kalma be. Şöyle mi? Hayır. Abi çok yedi.
Lan abi ya. İlla bana şunu çektireceksiniz ya. Diğerine oğlum kaya maya mı girdin? Ne yaptın lan? Ya o da ölür birazdan. Ben şuranın içine gireyim bir saniye. Bekle canım benim. Neredesin şimdi? Şu ağacın o taraflarda birisi var sanki. Hatta orada galiba iki kişi var yanılmıyorsam. Birazcık beklemem gerekiyor. Çünkü gör- göremiyorum sonuçta. Daha demin çok sabit kaldım. Abi gözükmüyor ki ya. Nerede? Şu ağaçta bir kıpırtı aldım. Of, falsola attım. Ya abi kar olsaydı şu an vurmuştum ya. Nerede? Abi vur artık be. Hadi neredesin? Abi göremiyorum adamı ya. Vallahi göremiyorum. Yani böyle ince atıyorum ama belki denk gelirse diye. Nerede? Uf, çok kötü hatalar yapıyorum şu an. Abi onu yeseydi çok tatlı olmaz mıydı be? Tamam. O kalsın. O çıkınca şey yaparız. Yerimi değiştireyim ben de bu arada. Şuradan adam gelecek mi? Gördüm. Diğeri nerede? Yerim çok kötü. Ben buradan kaçıyorum. Yerim ciddi anlamda çok kötü. Alana gireyim. İki tarafta bana mı deniyor? Abi çok ucuz kurtuldum ya. Abi çok ağaç. Aha. Tamam çok iyisin. Sen bir lobi yap abi. Alana yetişebileceğiz mi ki ya? Arkama bakıyorum. Arkamdan gelecek adamlara ne oldu acaba? Neredesiniz? Arkamdaki adama ne oldu? Çok merak ediyorum şu an ama. Alan da gelecek. iki yüz metre var daha. Hmm, hızlıca koşmam gerekiyor. Tamam. Girdik alana büyük ihtimalle. Şu an bizi sıkıştırmazlarsa. Aha.
Oy! Abi. Vallahi. Hadi lan. Geçtim vallahi geçtim. Dört kişiler. Sen ne yapıyorsun lan? Girdik alana. Hmm. Uzak oynamazsam iyi. İçeyim şunu bir. Böyle acilen dönmem gerekiyor. Ay anam o neydi lan? Oo gördüm adamı. Abi çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Yerim çok kötü. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu şuraya at abi. Headshot yedi o. Girdik mi alana? Girdik. Hmm. Ne yaptı o? Bombam var mı? Var. Hadi be oğlum. Çalışır mı? Yakın oynayacağım.
İşte bu kadar ya. Ee, on leşimiz var. E, iki bin hasar almışız. Yani iki katı hasar almışız vurduğumuz kadar. Çok güzel bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.